Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. on bir Temmuz günü UEFA Avrupa Ligi ön eleme turu, birinci eleme turu rövanş maçında Levadia Tallin Bala Town'u ağırlayacak. Ee, Galler'deki maçı ev sahibi takım Bala Town e, bir sıfırla yenmişti ve önemli bir avantajla geliyor Levadia Tallin deplasmanına. Açıkçası bu ilk tur maçlarının genelde zaten az gollü bittiğini görüyoruz. Hani bu takımların hücum anlamında sıkıntılar yaşadığını görüyoruz ve e, bu maçın bence öncelikli bahsi altı. Yani bu maçta bence çok fazla gol olmayacaktır. Bala Town iyi savunma yapacağını düşünüyorum Galler ekibinin ve hani o yüzden kısır bir maç geçecektir. Golü geç bulacaktır. Tallin golü bulsa bile geç bulacaktır. Dediğim gibi öncelikli bahis alt bahsi. Maç sonu bahsi de açıkçası Tallinn'in ben şansının az olduğunu düşünüyorum. Yani golü atsa bile Bala Town bence Tallinn'den daha iyi bir takım olduğunu bence ilk maç itibariyle gösterdi. O yüzden Tallinn'in turu geçme şansı zor. Bence hani Tallinn galibiyetini denemek biraz riskli olur. Dediğim gibi bence en mantıklı bahis gol bahsi olarak alt oynamak.